Peki sana soralım, yılbaşında bir yerde sahne alacak mısın?
Ya var iki tane e, teklif. Bakalım, e, düşünüyorum.
Hı.
Yani çok tabii yılbaşı çok özel bir gün. Yani e, e, o öyleymiş.
Fiyatı da özel değil mi? Ha.
Evet. Yani genelde ben çok ticari düşünmüyorum.
Öyleymiş dediğin şu an elimizde taptaze yenilenmiş, güncellenmiş bir liste var. Bakın sevgili izleyiciler.
Ha ben de dur. Evet, bunu söyleyin, ona göre ben de fiyat.
Ee, bu listeyi birkaç böyle dikkat çeken ismi okuduktan sonra program çıkışı sana hediye etmek istiyoruz. Bu A dört eve gider, menajerinle bir daha görüşürsün konuyu.
As duvara. <laughs>
Çünkü Aleyna Tilki şimdi ses telleri nedeniyle, ses tellerindeki yırtılma nedeniyle bir süre sesini dinlendireceğini söylüyor. Fakat sosyal medyada şöyle bir iddia da var. İstediği parayı alamadığı için zaten rahatsızlığı var, o sürede dinlendirecek, yoksa çıkardı deniliyor.
Aha.
Aleyna Tilki en son e, yılbaşı gecesi için beş yüz elli bin T L istemiş. Kim başka daha neler istemiş? Epey uzun bir liste. Dikkat çekenler Edis, pop müziğin yıldızı, yükselen yıldızı bir nokta yani bir milyon iki yüz bin T L. Yorum yapmak istersen duracağız. Murat Dalkılıç da bir milyon iki yüz bin T L. Sertab Erener bir milyon iki yüz bin T L. Burada tabii, burada tabii şunu düşünüyoruz.
Rekor Tan Taşçı'da.
Ah aslanım benim. Benim öğrencim biliyorsunuz.
Tabii Tan,
Aa, bilmiyoruz.
Tan.
Tan üç milyon, üç milyon T L.
Tabii. Aferin ona.
Tan öğrenci mi?
Zeynep Bastık bir milyon.
Evet.
Nasıl bir öğrenciydi Tan?
Ee, Tan bir kere çok vefalı, çok düzgün bir insandır.
Evet.
Ee, Ankara e, Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nın çan bölümünü kurdum ben.
Hı hı.
Ee, o dönemde e, Tan çok küçüktü tabii. Yani e, konservatuar sınavına geldi ve e, herhalde bir, bir pop o zaman çok hani jürinin çok kabul edemeyeceği bir şarkı
Tan çalalım.
Tarz söyledi.
söylemişti. Sonra tam böyle ya hiç hatırlamıyorum, çok uzun seneler.
Ne söylemişti? Hı. Hı.
Sonra ya işte jüri böyle biraz, ben de jüri başkanıyım. Ee, şöyle bir şey yaparken de bir dakika dedim, bir piyanoyla e, gel sesine bakalım. Tabii şıkır şıkır bir ses, muhteşem bir tenordur.
Aa,
Ee, aldık Ankara Üniversitesi'ne, beraber çalıştık. Ee, ve bunu her röportajında da söyler. Çok güzel yürekli bir adam o.
ne güzel.
Ee, çok vefalı ve ne yapıyorsa şu an, yani üç milyon mu?
Vefalı çocuk.
Yani hani dol, şimdi dünya starlarına baktığınızda, dolara vurduğunuzda tabii ki yani Türkiye için çok büyük fiyatlar, biz, biz yani bizler için de diyeyim çok çok büyük fiyatlar.
Hak ediyor diyorsun. Hı hı.
Ama e, yıllardan beri Tan sahnede plak gibi söyler. Yani öyle bir deyim vardır biliyorsunuz.
Evet. Evet. C D'den dinliyor gibi.
Asla eksi, Hep aynı. Hep aynı ve hep üstüne katarak ve hep de yeni bir şeyler yapmak ister. Ee, işte geçen sene Tarkan'ın rekorunu kırdı.
Evet, rekorunu egale etti Harbiye Açık
Rekorunu,
Ee,
Hava.
rekorunu kırdı.
Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda.
O da ses tellerinden bir rahatsızlık geçirdi ve dört ay süreyle ara verecek ama yılbaşı konseri daha önceden imzalandığı için ve yüksek bir ücret orada çıkıyor sahneye.
Yani şimdi Tan'ın ciddi şekilde çok e, iyi bir şan tekniği var. Ama yani şimdi bakıyorum e, bir ayın ya otuz gün, otuz bir günün yirmi yedi günü konser.
Ses yoruluyor.
Evet.
Bu hiçbir hiçbir ses dayanamaz buna
Hastalandı zaten.
Hı.
Evet.
yani. Ve biraz yorulmuştur. Onun ciddi bir problem yaşadığını düşünmüyorum.
Öksürükler başlayınca
Ee,
Peki bu listeye baktığımızda e, starların, ünlü isimlerin yılbaşında aldıkları sahne ücretlerine. E, şöyle bir de haksızlık yok mu? Sertab Erener bir milyon iki yüz bin T L alıyor. Ama Sertab Erener'i bugün yorumuyla, tekniğiyle, ses falan tartışamayız.
yıllardan beri tabii.
Aynı parayı Murat Dalkılıç da istiyor. bir milyon iki yüz bin T L.
Murat da tabii yılların şarkıcısı.
Ya da Nilüfer bir milyon alıyor.
Evet, yani bu o anki e, popülariteye e, geliyor iş yani.
Evet.
Ne kadar konuşuluyorsun, ne kadar varsın
gündem.
Liste biraz ona göre de belirlenmiş.
zannediyorum yani. E, evet şimdi ed, şey biraz evvel ne e, Edis
Edis.
Edis bir
zannediyorum.
Evet.
milyon iki yüz bin.
Şimdi ben mesela bunu hiç yani Edis'i çok anlamış değilim.
Nasıl?
Yani e, hani niye bu kadar e, yüksek ya da niye bu kadar
Hı. Yüksek.
Tercih ediliyor diye mi?
e, tercih ediliyor? E, çünkü hani bana çok özel bir şey gibi gelmiyor seyrettiğimde.
Ya da Zeynep Bastık bir milyon T L.
Çok güzel bir ses Zeynep Bastık.
Peki Edis'te dedin bana çok özel bir şey vermiyor.
Evet.
Yani dinlerken o sesi mi, yorumu mu?
Vallahi vermiyor yani ne genel olarak yani hani bir, bir ışık vardır ya.
Yani bir özellikli değil mi? Aha.
E, şimdi mesela yine hani Tan'dan gireyim.
Kısalım. Evet.
Hı.
Hani şimdi Tan normalde sahnede çok e, sakin gibi duran
Kısalım biraz.
Evet, öyle.
ama ışık saçan bir e, bir şarkıcıdır. Ya da işte ne bileyim Tarkan.
Hı.
Şimdi Tarkan yani aslında bakacak olursan dışarıda görsen çok fazla şey yapmazsın ama sahnede
Aynen öyle. Devleşiyor.
Devleşiyor.
devleşen bir adam. Yani gel, bu bunun gibi birkaç isim.
Ya da Zeynep iyi bir ses diyorsun.
Ee, Zeynep Bastık çok şirin bir kız. Yani e, e, çok doğal bir tip ama o da sahnede çok güzel bir kadın oluyor.
Evet.
Çok güzel şarkı söylüyor ve çok güzel bir ses. Şimdi şey de bu,
Edis'te.
Edis.
e, bu onu ben yakalayamıyorum e, nedense. Yani hani buradan özellikle bazen sallıyorlar işte haber olsun falan, öyle bir şey asla değil.
Hı.
Hayır, sen hiç öyle
Yok, hayır değil.
E,
değilsin zaten.
Değil.
şu an aklıma gelen şeyi söylüyorum. E, onda o ışığı görmüyorum. Yani ne dansında görüyorum ne sesinde görüyorum. E, ama dönem dönem Bazı isimler hep ön plana itilmiştir
Çıkarılıyor.
Hmm.
ve e, sonra da e, devam edememiştir yani.
Bu biraz da ağlar, bağlar ve menajerlik sistemleriyle ilgili de olabilir mi?
E tabii ki, tabii illa ki, illa ki, illa ki.
Evet. Oyuncular dünyasında olduğu gibi.
E, yani ama bu benim düşüncem.
Senin nasıl piyasaya ve sahneye pazarlandığınla ilgili.
Çok doğru, çok çok doğru.
Hı.
Ama e, dediğim gibi yani hani e, çok daha küçük yaşta e, hayranları var diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani bu on, on altı, yirmi yaş arası herhalde çok fazla e, seviyorlar.
E, pop yıldızı olmakla çok iyi ses sanatçısı olmak arasında zaten o anlamda
Ama işte ikisini tutturanlar var.
tutturan yürüsün gitsin zaten.
Şimdi evet, yani işte mesela Sertab öyle.
<chuckles> Evet.
İşte e, Tarkan, e,
Tarkan öyle.
Çok az isim var aslında öyle.
işte Tan e, öyle.
Öyle.
Evet.
Tan demişken Tan'la bir düet falan düşünür müsün?
Birkaç isim daha.
Son dönemde yaptınız mı?
Yaptık biz. Tabii tabii çok şey yaptık. E, pandemide e, yeni yılı biz online e, bir konserle e, kutladık.
Evet.
Tan, ben, Melek, e, Rubato.
Ha, güzel, güzel.
E, çok e, herkes evindeydi. Aslında biz de <laughs> evden e, stüdyoya gittik.
Ha.
E, çok eğlenceli bir konserdi.
Çünkü şey geldi aklımıza, Mustafa Sandal'la
Hı.
Evet, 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 evet.
Murat, değil mi? Murat Karahan'ın düeti çok konuşuldu mesela sonuna kadar.
Evet, evet, evet. Çok da güzel oldu sonuna kadar.
Sen nasıl buldun?
Çok beğendim tabii ki. Murat zaten e, benim çok yıllardan beri destek verdiğim ve sevdiğim e, bir tenordur. Çok da Avrupa başarılı olan, e, Avrupa'da çok iyi işler yapan.
Evet. Hı hı.
E, çok güzel. Zaten bizim üç tenor konserimiz vardı.
Hı hı.
O gün, e, o klip o gün çekildi. Yani şeyde, e, A K M'de.
Düet devam.